Game of Thrones sadece bir dizi mi? Ejderhalar, büyüler, taht oyunları. Ama ya sana bunların çoğunun gerçek tarihe dayandığını söyleseydim? George R. R. Martin bu hikayeyi yazarken hayal gücünü tarihle birleştirdi ve ortaya çıkan şey insanlığın en karanlık dönemlerinden esinlenen epik bir dünya oldu. 15. yüzyılda İngiltere, iki büyük hanedan York ve Lancaster taht için savaşa tutuştu. Bu çatışma tarihe Güller Savaşı olarak geçti. Diziye bakarsan Starklar ve Lannister'lar arasındaki mücadele tanıdık gelir. Hatta aile isimleri bile benzer. York, Stark, Lancaster, Lannister. Cersei Lannister, acımasız, stratejik, ailesi için her şeyi yapan bir kraliçe. Tarihte onun karşılığı Margaret of Anjou. O da oğlunu kral yapmak için savaşlar verdi, entrikalar kurdu. Yani Cersei'nin karakteri gerçek bir tarihten geliyor. Peki ya dizideki duvar? Gerçekte o da vardı. İngiltere'nin kuzeyinde yer alan Hadrian Duvarı, Roma döneminde barbarlara karşı inşa edildi. George R. R. Martin orayı gördüğünde burası fantastik bir dünyada nasıl olurdu diye düşündü. Cevabı Jon Snow ve gece nöbetçileri oldu. Daenerys Targaryen, sürgüne gönderilen bir hanedan üyesi. Tarihte de tahtı elinden alınan, sürgüne gönderilen prens ve kraliçeler vardı. Daenerys'in hikayesi bu gerçek kişilerin fantastik bir yansıması. Demir taht, binlerce kılıçtan dövülmüş, soğuk, acımasız, tıpkı İngiliz tahtı gibi. Tarihte de iktidar, ihanet ve savaşla el değiştiriyordu. Game of Thrones fantastik bir kurgu gibi görünebilir. Ama insan doğası, hırs, intikam ve iktidar savaşı hepsi gerçek. Belki de bu yüzden bu dizi bizi bu kadar etkiledi. Çünkü aslında biz tarihi yeniden yaşıyoruz. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsan beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Sence Game of Thrones'taki en gerçekçi karakter kimdi? Yorumlara yaz, tartışalım.